Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere oyun C D'lerimi göstereceğim. Ee, şimdi dolaba doğru gideyim, C D'leri göstereyim size. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aa, pardon. Ee, giriş yaptıydık değil mi? Pardon pardon. İki parça çekiyorum ya, karıştı. Neyse. Şimdi göstereceğim oyunlarımı. Arkada duruyorlar. Bu ne? Ha, P U B G kolum vardı böyle. Bunun tanıtımı oyun dayısında var. İzleyebilirsiniz. Ondan sonra ne varmış burada? Biraz da dolabın içine bakmış olak. Bu neydi bu? Ee, bir şey siliyordu bu. Bu bir şey silici. Neydi bu? Ee, bir şey siliyordu bu. Neydi bu? Silinmeyen bir şey siliyordu. Evet, öyle bir şey. Bu ne? Ha, z şey. E, neydi bu? Z, e, unuttum neyse. Aa, ÖSYM kalemi duruyor. Üniversite sınavına kalma. Bu neymiş? Bu gözlük bezi. Bu güneş gözlüğü. Daha ÖSYM'nin verdiği şeyler duruyor bende. Bak bir dakika. Şunu şöyle bir tutak. Nerede lan o? Ha, buradaymış. Eh, bak. Evet, üniversite sınavına girince size bundan veriyorlar. Böyle bor, borluymuş. Ee, borlu ıslak mendil. Böyle bir şeyler. Bunu veriyorlar. Böyle. Bundan sonra peçete veriyor, kalem veriyor işte. Kalemler orada zaten. Neyse şimdi ee, koyayım. Anasını dur. Şey düştü. Heh. Tamam, sıkıntı yok. <coughs> Neyse şimdi şu kitapları bir çekeyim, oraya şey yapayım. Şu kitabı da lisede, kitap diyorum lan. Şu kalemi de lisede aldım, daha açmamışım bile. Açacağım inşallah bir gün. Açılmamış flash da var lan. Neyse şimdi durdurayım. Hoppala, gel vatandaş gel, C D'ye gel. Bak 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 bak. Dur bakayım, şöyle alalım bir. Bu neymiş? Medal of Honor. Bunu çok oynardım. Bu e, P S P çoğu oyun. Bu neymiş? Truck Trailer. Ha, bu bilgisayar oyunu. Bunu kaçta? iki bin on dörtte mi ne on liraya aldıydım. Öyle bir şey. Ondan sonra P E S var. P E S falan var. Onları çıkaralım bak. Bak şimdi bak bak. G T A Chinatown Wars var. Bu çok bilinmeyen bir oyun. Bu da güzel oyun. Ratchet Clank var. Bu da güzel. Messi. Messi. <laughs> Evet, P E S iki bin on bir var. Messi'li. P E S iki bin on bir. Bundan sonra kıracığıma biraz daha bunlar şöyle dizelim, adam akıllı da sonra devirmeyek. Ne var? Bunlar var. Oy, dökülüyor lan. Heh, N B A Live iki bin dokuz. Ben on. Bir daha Ben on. Başka ne varmış da burada? Ah. Ha, bu ne? Need for Speed Carbon. Carbon.
Sonra Sonic var. Sonic. Sonic Rivals. Heh. Burada ne varmış? Çakmalara gel. Bu neymiş lan? Ha, bu çizgi film. Rugrats Go Wild. Bu neymiş? Bu Transformers. Bunu böyle koyalım. Ondan sonra bunun geri koyması var bir de ya. Ondan şey yapıyorum. Yıkar ederiz şimdi. Ortalığı. <laughs> Ortalığı yıkmayalım. Oo, dolu sildi var anasını satayım. Dur bak. Ha, şu çok güzel bak bak. Şu var ya şu. Şu karıncalı adı gözüküyor mu şu an? Bak çok güzel, onu izledim. Bunu küçükken çok izlerdim bunları bak. Şunu izlemişim. Bu ne geyikli bir şey. Bunu da izlediydim. Bu ne? Ha, bunu da izlediydim. Bu da güzeldi. Gerçi zaten izlemeyeceğim şeyin burada ne geçsin de. <laughs> Ya güzeldi yani bunların çoğu. Minyonlar var. Minyonlar da çok severdim. Ha, bu dinozorlu şey de iyiydi la. Bu işte. Bu yine güzel. Ha, hükümet kadın var, o da güzel lan. Bu da güzel. Ondan sonra bu bu hiç güzel değil bu maymunlu. Bunu almayın. Geç kaldı mı da <laughs> bilmiyorum da turbo güzeldi. Ha, bu oyun neymiş la? Bir dakika, bir oyun buldum. Ha, Minecraft Story Mode. Bu da güzeldi. Altında bir şey daha var. Ha, şu King of of Zart Zurt Zurt. Ha, King of of Bars Battles'mış. Hiç denemedim. Niye bilmiyorum. Elbet bir gün deneriz ya. Ha, böyle arkadaşlar. Şunları bir bir dakika, bunları bir yerine koyayım. C D'lerin hepsi böyle arkadaşlar. Biraz da dolabın içini göstermiş oldum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ee, inşallah vlogları arttırmaya çalışacağım.